İyi akşamlar canım takipçilerim, canım danışanlarım. Nasıl güzel bir kargo gelmiş. Ayşe Hanım göndermiş. Canım bayıldım. Nasıl güzel, nasıl özenli. Bir de böyle kozalak göndermiş bana. Nasıl mutlu oldum. O güzel elleriyle, o güzel kendi yazısıyla 49 yaşında Ayşe Hanım pandemi döneminde, kendisi Gümüldür'de ikamet ediyor. Pandemi döneminde ailesine katkıda bulunmak için bu girişime başlıyor. İnanılmaz güzel o yaşta bu çalışma hissi, bu azim beni inanılmaz gururlandırdı. Ellerinizden öpüyorum, pamuk yanaklarınızdan öpüyorum Ayşe Hanım. Bunları böyle artık kullanmaya doyamayacağım. Zaten faydasını, ne kadar doğal ve güzel olduğu tartışmasız. Şu sözü çok hoşuma gitti. Böyle duygulanarak okudum. Seni çok samimi, içten doğal buluyorum kızım.